Evet arkadaşlar, derece adayından hepinize merhaba. T Y T'den minimum on, maksimum yirmi net artırma videosuyla karşınızdayız. Öncesinde size kim olduğumdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar iki bin on dokuz Y K S sınavında sayısaldan ilk bin sekiz yüze girerek ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğine yerleştim. Geçen seneden kalan tecrübelerimle ve benim gibi derece yapan arkadaşlarımdan da gözlemlediğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak için bu kanalı açtım. Sizi bu kanal sayesinde ilk on bin, ilk beş bin, ilk bin derecesine taşımayı hedefliyorum. Aynı zamanda geçen sene yüzlerce kaynaktan ve yüzlerce arkadaşımdan toplamış olduğum zor soruları, zor soruları bu kanalda sizlerle paylaşacağım. Destek olursanız ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Y K S'ye bir buçuk ay kala yirmi, on, minimum on, maksimum yirmi net nasıl artırılır videosuyla başlıyoruz. Arkadaşlar artırmak için önce kaybetmemek lazım. Bunu kesinlikle kafamıza koymamız lazım. Düzenli deneme, eksik konu tekrarları, M E B kazanımları ve M E B kitaplarıyla T Y T'den biz artı on, artı yirmi netimizi artırabiliriz. Bu şekilde netleri bir seviyede korumayı başarırsan zaten artırmaya başlamışsındır. Artırmaya başlayacaksındır arkadaşlar. T Y T net artırma yöntemleri. Birinci olarak hızlı olmanız lazım. Tek okumada anlamanız lazım. Doğru sıralamanız lazım T Y T derslerini nasıl, hangi sırayla çözmeniz gerektiğini ve bilgiyi doğru yerde kullanmanız lazım. Şimdi tek tek bunları nasıl başarabileceğimizden gelin bir bahsedelim. Artık arkadaşlar bildiğiniz gibi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sene zaten yüz altmış dakika bir, e, deneme süreniz var. yüz altmış dakika, yüz altmış dakika yapacaksınız. Bu demek oluyor ki matematikten en az artı beş netiniz cepte. Matematikten arkadaşlar çoğu kişiler yetiştiremiyorlar. Ondan dolayı, e, süre sıkıntısı çekiyorlardı ama artık yüz altmış dakika olduğu için matematikten artı beş neti cebinize koymanızı istiyorum. T Y T alan denemelerine ağırlık veriyoruz arkadaşlar. Her gün iki tane T Y T matematik denemesi, bir tane T Y T Türkçe denemesi, üç tane T Y T sosyal ve fen denemesi çözüyoruz. Bu size arkadaşlar emin olun ki yüzde yüz garanti ediyorum. Artı on, artı on beş net sağlayacak tüm derslerden T Y T'de genel anlamda. Şimdi birinci olarak hızlı okumak için ne yapmamız lazım? Her gün kesinlikle T Y T alan denemesi çöz. Prova yaparsanız daha çok hızlanırsınız. Bunu sakın unutmayın. Her gün T Y T denemesi çözerek kendinizi alıştırırsanız artık hızlı olmaya başlamışsınızdır. Dediğimiz gibi arkadaşlar iki tane T Y T matematik denemesi, az önce dediğimiz üç tane T Y T fen ve sosyal denemesi, bir tane T Y T Türkçe denemesi her gün çözüyoruz. Yeteri kadar konu bilgisi gerekiyor hızlı olmanız için. Eksik hissettiğin konuları da M E B kitapları üzerinden oku, kısa notlar al. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları yaparsanız netlerinizi zaten artıracaksınız. Hızlı olursanız en az artı on net garanti diyorum size. Ve aynı şekilde eksik hissettiğin konulardan M E B kitaplarından, sizin zamanınızdaki olan M E B kitaplarından okumayı unutmayın arkadaşlar.
İkinci olarak tek okumada anlamak için bol pratik yapmak, yani bol okumak, bol soru çözmek demek oluyor tek okumada anlamanız için. Çok fazla okuma yap, çok fazla okuma yapmak arkadaşlar, gördüğünüz her şeyi okuyun. Çok uzun bir paragraf bile olsa okumaya çalışın. Ve soruyu okurken en önemlisi burası, parçalara ayırıp bilgileri gerekli yerlere zamanında yazarsanız arkadaşlar hem tek okumada anlarsınız, hem hızlanırsınız, hem soruyu daha kolay ve daha rahat bir şekilde doğru sonucuna götürürsünüz. Bu da en az tek okumada anlarsanız eğer size denemede artı beş net sağlayacaktır. Üçüncü olarak doğru sıralama için ne yapmamız lazım? Bir. Sıralamanı büyük ihtimalle zaten şu zamana kadar çoktan belirlemişsindir. Genelde öğrenciler Türkçe, matematik, fen, sosyal olarak çözer. Ama sen sana uygun olanın hangisi olduğunu düşünüyorsan onu çöz. Belirlemediysen de anlama kabiliyetine göre git. Yani ilk başta Türkçe çözersen, ilk başta senin sözel anlama kabiliyetin yüksekse ilk başta Türkçe ile başla. Türkçeden netlerini artır, zaman kaybetme, diğer sorulara geç. Eğer diğer soruları öncesinde yüklenirsen, Türkçeyi sona bıraktığın zaman çuvallayacağını hissediyorsan Türkçeyi başa al. Genelde arkadaşlar dediğimiz gibi öğrenciler Türkçe, matematik, fen, sosyal sırasıyla gider. Ama siz dediğimiz gibi öncesini alabilirsiniz. Matematiği sona bırakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben size belli bir şey yapın demiyorum. Ama kendinize uygun olanı seçmeniz sizin için çok büyük avantaj sağlayacaktır. Hangi sırayla maksimum neti yaptıysan o sıralamayı artık uygula ve değiştirme. Dediğimiz gibi arkadaşlar maksimum neti sen hangi sıralamayla yaptıysan o sıralamayı uygula. Maksimum sıralama size, doğru sıralama size en az artı beş net kazandıracak. Bilgiyi doğru yerde kullanmak için ne yapmanız lazım? Dördüncü ve son önemli bilgimiz. Hangi soru tiplerinin hangi konuya ait olduğunu bilmen lazım. Bu da bol pratikli olur. O soru tiplerini aşina oldukça o konu sizin direkt önünüze gelir ve soruda hiç çuvallamadan soruyu yaklaşık on saniye yirmi saniye içinde yaparsınız. Konuların hiçbirinde atlamadan öncelik sırasına göre çalışmak. Arkadaşlar sakın hiçbir konuyu geride bırakmayın. Şu zamana kadar konuları zaten çalışmışsınızdır diye düşünüyorum. Çalışmayan arkadaşlar da dediğimiz gibi M E B kitaplarından hızlı bir şekilde okuyup kısa notlar alsınlar. Son bir ay, son on beş gün o kısa notları sadece bir kere okusunlar. Bu şekilde konuları da eksiğimiz kalmamış olacak ve şu an çalışmadığınız konu varsa, sınavda hangi konudan daha fazla yoğunlukla sorulmuşsa ve siz hangi konuda daha çok zorlandıysanız, hangi konuyu daha çok bilmediğinizi hissediyorsanız ona odaklanın. Ona göre çalışın. En zorlandığınızın üstüne gidin ve konuyu zaten biliyorsanız o konuyu geçin arkadaşlar. Bu size en az artı üç net kazandıracak T Y T denemesinde. Evet arkadaşlar, bu videomuzda T Y T'den nasıl artı on, artı on, artı on beş, artı yirmi net artırılır sizlere bunu anlattık. Tabii ki de yirmi maksimum sayı değil, daha fazla artırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sonraki videomuzda da A Y T'de netleri nasıl artıracağımızdan bahsedeceğiz. Videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.